Erman Yaşar'ın arkasında boşluklar, bir o kadar nasıl diyelim, tozlar, tozlu raflar, biraz da önünde uykulu bir Erman Yaşar var. Neler oluyor Erman Yaşar? Vakit geldi mi?
Gerçekten bu da muhtemelen son çekim, son yayın. İnsan üzülüyor be. Vallahi billahi. Yıllarımı verdiğim bu hanede.
Bir dönem sona erdi diyebilir miyiz?
Hepsi çok iyiydi. Ama işte yani 4 saatimi de yediniz. Yani buradan kalk, git, orada bekle, oynanacak mı, oynanmayacak mı? Kardeşim ver bu tepkiyi 2 saat erkenden. Maç tehir olsun, biz evden çıkmayalım ya. Bu nedir?
Nesine TV'ye, Sahadan Uzak programına, özel içeriğe, özel programa hoş geldiniz. Erman Yaşar'ın arkasında boşluklar, bir o kadar nasıl diyelim, tozlar, tozlu raflar, biraz da önünde uykulu bir Erman Yaşar var. Neler oluyor Erman Yaşar? Vakit geldi mi?
Vakit geldi. Artık ayrılık vakti. Bu evi terk etmem an meselesi artık. Saatler var. Rafların çoğunu boşalttım. Eşyalarımın çoğunu götürdüm. Artık son saatler. Gerçekten bu da muhtemelen son çekim, son yayın. İnsan üzülüyor be. Vallahi billahi. Yıllarımı verdiğim bu hanede.
Bir dönem sona erdi diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Yani biliyorsun 4 çağ biz ilkokulda öğrendik. İlk çağ, orta çağ, yeni çağ, yakın çağ. Hepsi çok tarihi olaylarla açılır. Çok tarihi olaylarla kapanır. Sanıyorum artık yani yakın çağda bitti resmen. Hatta zaten milenyum çağı, yakın çağ bitti. 2000'le beraber milenyum çağına geçildi.
Uzay muzay diyorlardı buna.
Beşinci bir çağ, uzay çağı, milenyum çağı deniyordu. Bu da artık bambaşka bir çağ. Bu olay öyle bir olay ki çağ açar, çağ kapatır. Uykulusun dedin.
Tam ha.
İzleyenlerimizin affına sığınıyorum. Şu anda üstümde de görmüş olduğunuz bu şanlı franchise, bu şanlı camia Los Angeles Lakers. Sabaha karşı Denver Nuggets'la, Nikola Jokic'li Denver Nuggets'la çok önemli bir mücadelesi vardı Lakers'ın. O mücadelenin anlatımındaydım. Sabah 9.30 gibi uyudum. 2 saat sonra dediler ki Erman Yaşar, sen eğer medyanın zirvesinde yer alan bir isimsen 2 saatlik uykuyla çıkarsın, bu programı da yaparsın. Dedik yapalım o zaman, ne yapalım? Bu nedenle tabii ki ayıldım. Bir şeyler içtik, yüzümüzü yıkadık, bir işte kendimize geldik ama yine de ne olursa olsun 2 saatlik uykuyla ayakta olduğum gerçeğini değiştirmiyor.
Şimdi ben tabii çok uzun süredir tanıdığım için bir de çok uzun süredir seni takip edenler var. Biz bu gruplar olarak aslında olayı biliyoruz. Fakat şöyle bir açıklama da yapmak lazım. Uykusuz bir Erman Yaşar programları çok daha özel bir hale getirir. Öyle diyelim. Bunun kimyasal bir durumdan mı kaynaklı, psikolojik bir durumdan mı kaynaklı? En yakın insan olarak, kendine en yakın insan olarak sen anlatabilirsin bence. Bilmeyenler için.
Vallahi Ozan'cığım enteresan bir soru sordun şu anda. Neden kaynaklı bunu bilebilmem çok kolay değil. Ben sonuçta tabii ki insan dediğimiz zaten varlık günde minimum 6-7 saat uyumadan böyle şey olmuyor. Hani 5 saat uyuyan da var. İşte hatta yeri geliyor 4,5 saat, 4 saat uyuyan ve öyle yaşayan insanlar da var ama bunun normalde normali 6 saat derler, 7 saat derler. Hatta 8 saat diyen vardır. Tabii ben mesela Erman Derman'ı takip edenler de bilir. Erman Derman da mesela bir tactical genius. Çok komplike bir beyin. Ben de tabii ki çok komplike bir beynim. Bugün Türkiye'de medyanın tepesine çıkarken, Türkiye'de spor camiasının tepesine çıkarken bu çok komplike yapımın çok fazla faydasını gördüm. O sayede çıkabildim belki de ondan sonracığıma. Bu yüzden tabii ki yani bu one in a million diye tabir ettiği yabancıların yani böyle milyonda bir yetişen beyinler, milyonda bir ortaya çıkan dehalar o beyni böyle biraz şey yapmak durumundalar. Bir 5 saat, 6 saat böyle hiçbir dış faktöre maruz kalmadan o beyni şöyle bir nadasa mı yatırma denir, suya mı bırakma denir. Ne denir? Şu anda bilemiyorum. 2 saatlik uykuylayım. Nadasa bırakamadım beyni. Beyin çalışmıyor şu anda. Bundan tabii mahrum kalınca biraz ben de sıkıntılanıyorum. Sıkıntılanıyorum. Ama alıştık artık bunlara. Yapacak bir şey yok.
Güzel. O zaman bu girizgahın ardından ilk konumuzla başlayalım. Senin de çok fazla konuşacağını düşündüğüm üzerine, ki zaten sinirinin bozuk olduğunu da biliyorum bir yandan. Özel bir konuyla başlıyoruz. Herkesin bildiği gibi Inter, Juventus hanedanına son verdi. O hanedana son veren isimlerden bir tanesi Real Madrid'in anlamsız bir şekilde yolladığı Eşref Hakimi'ydi. Hakimi'nin şeysiyle başlayalım. Eşref Hakimi demiş ki ben aslında demiş yani Real Madrid benim evimdi. Oradan ayrılmayı da pek istemiyordum. Fakat hani beni ayırdılar, beni yolladılar. Efendime söyleyeyim hani Zidane'ı veya yönetimi suçlamıyorum ama hani ben söylemiyorum siz anlayın benzeri bir şeyler söylemiş. Sen de zaten ya bu çocuğu biz nasıl yolluyoruz manyak mısınız demiştin. O çocuk gitti İtalya'da şampiyon oldu.
Yani çok ilginç. Şu çok ilginç. Yani Eşref Hakimi'nin açıklamalarını duydum ben. Senin de söylediğin gibi aslında Eşref Hakimi tabii ki Real Madrid'e biraz kırgın ve şunu demek istiyor. Yani tamamen senin söylediğin gibi söylemiş. Real Madrid benim evim. Oradan kopmayı hiç istemezdim ama bu benim verdiğim bir karar olmadı. Real Madrid'in verdiği bir karar oldu. Ha, bu karar için başkanı, yönetimi ya da Zinedine Zidane'ı suçlayacak değilim. Onlara saygı duyuyorum. Ama keşke kalabilseydim. Real Madrid benim hep hayalim ve yuvamdı gibisinden bir açıklama. Yani bu şey diyor yani evet yönetime ve işte Zidane'a kırgın değilim ya da onları suçlamıyorum ama öyle derken onlara kırgın olduğunu ve onları suçladığını kibar bir dille anlatmaya çalışıyor Eşref Hakimi. Ya bence haklı kendi yanından. Şöyle ya şimdi bu konu sezon başında çok yazıldı çizildi. Ben de anlam veremedim. Birçok insan anlam veremedi. Yani Real Madrid çok yetenekli genç oyunculara sahip. İşte Ödegaard'ı, efendime söyleyeyim, işte Asensio artık gençlikten de yavaş yavaş çıkmaya başladı da işte Ödegaard'ı, Eşref Hakimi'si, Reguilon'u.
Reguilon.
Mesela Reguilon'u sattı Tottenham'a ama geri alma bedeli koydu. Yani istediği zaman o bedeli, şu an tam hatırlamıyorum ama 45 milyonlar civarında bir bedelle alabilir. Hakimi de öyle bir şey de koymadan Eşref Hakimi'yi adeta böyle yaka paça takımdan attılar. Zinedine Zidane'ın açıklaması ya da kulüpten işte basına, İspanyol basınına sızan haberler şuydu. Eşref Hakimi'nin savunma yönünden çok memnun değil Zinedine Zidane ki Zinedine Zidane Eşref Hakimi'yi en yakından tanıyan adamlardan biri. Eşref Hakimi 5 yaşında Real Madrid'e girmiş bir çocuk. Zinedine Zidane da Eşref Hakimi 5 yaşında takıma girerken de Real Madrid'deydi zaten. Ve yani Real Madrid'de B takımla çalıştı. Real Madrid'de Florentino Perez'e danışmanlık yaptı. Onu yaptı, bunu yaptı. A takımda Ancelotti'ye yardımcılık yaptı. Bunların hepsinde Eşref Hakimi 12 yaşında, 13 yaşında, 14 yaşında, 15 yaşında büyüyen bir çocuktu. Ve Zinedine Zidane zaten gözünün önündeydi. Sürekli görüyordu oradaki çocukları.
Bu kadar Hakimi'yi yakından tanıyan ve bütün gelişimini gören bir adamın bu kadar kolay vazgeçmesi bana şunu dedirtti. Ya demek ki hakikaten hani takım savunmasında çok ciddi bir zaaf görüyor. İşte Eşref Hakimi hep üçlü savunmalarda oynadı. Çok fazla dörtlü savunma bekliği yapmadı. Dörtlü savunmada bek olmanın işte savunma yönünde daha fazla şeyleri var, beklentileri var. Ama yine de yani şunu ben anlamadım. Yani dersin ki kardeşim ben Eşref Hakimi'yi düşünmüyorum. Tekrar kiralayalım. Ya da satalım, işte geri alma şeyi koyalım. Ama böyle tık diye bu kadar potansiyelli, Avrupa'da önümüzdeki 10 seneye damga vurabilecek bir oyuncudan vazgeçmesini anlamamıştım. Eşref Hakimi de anlamamış ve bu sistemi iletmiş. Artı şu da var. Yani karma da Real Madrid'i vurdu. Yani Real Madrid'in sağ kanadında <laughs> yani Zinedine Zidane'ın düşüncesi şuydu. Bende Carvajal var. Carvajal daha komple bir oyuncu. Ki hakkını yemeyelim. Hakikaten Carvajal de sağlıklı olduğu zaman İspanya milli takımının da sağ beki ve gerçekten komple bir oyuncu. Düşünce şuydu. Yani ben Carvajal'le oynatırım. Yani zaten Zidane böyle demiş sanıyorum Eşref Hakimi'ye. Marka'da falan öyle yazılar çıkmıştı. Yani bizde kalmak istiyorsan okey ama birinci tercihim olmayacaksın. Yedek olacaksın diyor. Eşref Hakimi de kendisini isteyen yani 2 sene Dortmund'da ilk 11 oynamış bu adam. Tam çıkışını yapmış. Genç yaşında daha oynaması gerekiyor. Inter gibi bir takımda gelmiş. Conte'nin zaten sistemi tam Eşref Hakimi'ye hizmet eden bir sistem. Sana hocan diyor ki Dani Carvajal'in gerisindesin. Oynayamazsın bu takımda ama yedek kalmak istersen kal. Yani gidersin. Eşref Hakimi de gitti ve doğruyu yaptığını da gösterdi. Ama karma da Real Madrid'i vurdu. Carvajal sakat, Odriozola sakatlandı. Sağ beke çekilen Lucas Vazquez bile sakatlandı ki normalde sağ bek değil Lucas Vazquez. Yani sağ kenarda oynatacak oyuncu bulamayıp Fede Valverde'yi falan oynatıyor. Zaman zaman Zinedine Zidane biliyorsun. Yani Hakimi'yi kullanmayız deyip bütün sağ bek pozisyonuna kıran girdi Real Madrid'in. O da biraz karma sanıyorum.
Güzel. Şimdi Alexi Lalas var sırada. Alexi Lalas'la ilgili
Alexi Lalas top sakalıyla, böyle kızıl sakalıyla Amerika Birleşik Devletleri 94 Dünya Kupası'nda benim 10-11 yaşında bir çocukken aklıma kazınan ilk oyunculardan biriydi. Aa diyordum ulan Alexi Lalas'a bak. O kadar.
Bu kadar. Benim için o da yok. Çünkü o dönemde ben Dünya Kupası da seyretmedim. Ben Alexi Lalas'ı sonrasında ya fark ettim. Hani böyle bir adam da varmış falan diye YouTube'dan izlerken fark ettim.
Yani o dönemde zaten 2-3 yaşındaydın. Çok kolay olmazdı seyretmek, evet.
Aynen. Yani zor olurdu. Şöyle bir olayla tanıdım. Alexi Lalas son böyle 3-4 senede Amerika'da kendisi soccer yorumculuğu yapıyor. Bayağıdır yapıyor hatta. Şampiyonlar Ligi işte milli takımlar, büyük turnuvalar falan. Ya bu adamın daha bir tane mantıklı cümlesine ben denk gelmedim. Bu sefer de bu Manchester United Liverpool maçı öncesinde taraftarlar sahaya girip işte maçı erteletip üstüne Glazer'lar dışarı deyince herhalde Amerikalı olduğu için kendisi böyle bir alınmış. Şey demiş yani hayırdır niye Glazers out? Sonra millet soruyor yani millet şey demiş işte yok işte Süper Lig'e imza attıklarından dolayı yok işte kulübü işte borçlandırdılar, kendi borçlarını kulübe yıktılar falan bilmem ne. İşte o da aşağılarda şey gördüm en son. Siz işte Amerikan yönetim kültürüne alışkın değilsiniz. Ne kadar başarılı olduğunu işte NBA'den görüyoruz Amerikan sahiplerinin. O yüzden hiç kafanızı bunlara yormayın, her şey yoluna girecektir falan demiş. Yani şimdi buradan kendisine ağır konuşmak istiyorum ama herhalde başımıza bir şey gelmez. Yani hıyarlık yapmanın da alemi yok. Mahvettiler kulübü. Koskoca Manchester United'ı bu hale getirdiler. Taraftarların da en doğal hakkıdır. Glazers out demek. Öyle Amerika'dan İngiliz futbol kültürüne, Avrupa futbol kültürüne aşina olmadan böyle sıkmanın da alemi yok Alexi Lalas.
Ozan'ım o kadar güzel konuştun ki yani bu Alexi Lalas ve Glazer mevzusu için ne ekleyeyim bilemedim. Hay senin kelini öpeyim. Hay senin kulağını öpeyim. Hay senin burnunu öpeyim. Ozan'ım benim be. Vallahi şahane konuştun. Benim söyleyeceğim tek şey şu. Keşke seyirciler 2 saat önce girseydiniz de şu sahaya. Maçın iptalini biz buradan kanala gittiğimizde öğrenmeseydik. Orada 2 saat bekleyip ondan sonra da bomboş döndük. Boşu boşuna tam kapanmada ta buradan işte Hacı Osmanlılara kadar gidip oralardan geri döndük. Bunun dışında benim bu olayla alakalı hiçbir rahatsızlığım olmadı. Helal olsun Manchester United taraftarına. Helal olsun gösterdikleri tepkiye, verdikleri sese. Hepsi çok iyiydi. Ama işte yani 4 saatimi de yediniz. Yani buradan kalk, git, orada bekle, oynanacak mı, oynanmayacak mı? Kardeşim ver bu tepkiyi 2 saat erkenden. Maç tehir olsun, biz evden çıkmayalım ya. Bu nedir? Bunları da ben söylemeyeyim yani. Ver tepkiyi 2 saat erken ver ya.
Ucu biraz bu eve dokundu ama yani haklı çabalarını da takdir ediyor Erman Yaşar.
Ediyorum, ediyorum. Helal olsun canım. Biz ne yapalım yani? Biz şeyiz. Bu sektörün emekçisiyiz. Yani gider geliriz. Sonuçta taş atıp da kolumuz yorulmadı. Arabayla gittik, arabayla geldik. Ben yine de arkasında olduğumu bu hareketin tekrar belirtmek isterim. Sadece dediğim gibi yani 2 saat erken olsaydı en azından biz de kendimizi ayarlardık.
Hemen Erman Yaşar'ın biraz daha fazla konuşmak isteyebileceği ya da beni şimdi konuşturmayın diye susacağı bir konuya dönüyorum. Gareth Bale demiş ki Mourinho'nun ardından daha fazla hücum ediyoruz. Gole daha yakın oynuyoruz. Ve daha önemlisi artık Tottenham gibi oynuyoruz. Sana pası vereceğim. Bu çünkü senin konu. Yani tam anlamıyla senin konu. Bir tarafta nefret ettiğin bir oyuncu var. Bir tarafta hocan var. Tottenham gibi oynuyoruz ne demek?
Ya öncelikle Gareth Bale artık bu işleri bırak be kardeşim, yeter. Yani buldun küme düşmüş Sheffield'ı, hat-trick yaptın. 3 gündür seni okuyoruz her yerde. Gıy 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 gıy. Gıy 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 gıy. Gıy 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 gıy. Ulan gören de Manchester City falan şampiyonluktan ettin. Ne bileyim Lig Kupası finalinde şov yaptın falan zannedecek. Yani ben bu Gareth Bale'a yaklaşmak istiyorum, yakınlaşmak istiyorum. Her seferinde bu adam bir irite edecek şey buluyor. Ha, şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Yani Jose Mourinho ile alakalı söyledikleri hakikaten Jose Mourinho Tottenham'da macerasına iyi başladı. Bu sezonun başında da iyi işler yaptı ama son 1,5-2 ayda takım hakikaten çok kimliksizdi. Ne oynadığı belliydi, ne yaptığı belliydi. Hani biraz Mason hocayı da etki altına almak için, biraz Mu'ya da sallamak için, biraz belki taraftarı da çünkü Real Madrid'le bir geleceği olmadığı kesin Gareth Bale'ın. Real Madrid'de sevilmiyor. En azından Tottenham'da ki zaten parladığı, ilk büyük çıkışını yaptığı yer, yani ilk büyük çıkışını Southampton'da da yaptı diyebiliriz ama dünyaya kendini asıl duyurduğu yer Tottenham. En azından bu kaleyi sağlama alalım. Hani burada bir 3-4 sene golf paramızı çıkartırız falan diye düşünüyor olabilir. Gareth Bale zaten yeteneğinden hiçbir zaman bir şey demedik. Yani bunu biz seninle başka yerlerde de, başka programlarda da, burada da. Yani Gareth Bale oyuna konsantre olduğunda, fit olduğunda, şu olduğunda, bu olduğunda önemli yeteneklere sahip bir adam. Hala da çok çok yaşlı, işte işi bitmiş, içi geçmiş bir oyuncu değil. O yüzden her zaman için belli etkileri yaratabilecek bir oyuncu. Ama bence yani bundan 7-8 sene önce çok işte Real Madrid'e transfer olduğunda ya da dünyanın elle gösterilir sayılı oyuncularından biriyken Yani onun altını dolduramadı bence. Real Madrid kariyeriyle de pek dolduramadı. Yani ilk bir, bir buçuk sene tamam önemli katkıları var. Önemli maçlarda, kritik maçlarda. Ama sonrasında da ben yani kendi yeteneğine ve kendi kariyerine ihanet edişini de biraz gıcık oluyorum. Davranışları falan da bana batıyor ya bu adam. Zorla mı? Batıyor bu adam bana. Batıyor. Batıyor bu adam bana. Ama oynar. Yani bir iki sene daha oynar. Tottenham gibi oynuyoruz da yani Tottenham da böyle şimdi sevgili Tottenhamlılar da bana şey yapmasın, alınmasınlar ama Tottenham da yani 500 senedir İngiltere'de oynadığı inanılmaz futbolla nam salmış Tottenham gibi oynamak gibi bir şey yaratmış bir takım değil. Yani atıyorum Barcelona gibi oynuyoruz dendiğinde akla bir şey gelir. Ulan Real Madrid gibi oynuyoruz, bir şey gelir. Bayern Münih gibi oynuyoruz, akla bir şey geliyor. İşte Manchester City gibi oynuyoruz, akla bir şey geliyor. Yani Tottenham gibi oynuyoruz. Yani Pochettino'nun bir dönemi ayrı tutalım. Pochettino'nun 1,5-2 senelik çok çok iyi bir noktaya çıkardığı dönemi ayrı tutalım. Tottenham gibi oynuyoruz da yani çok hakaret mi, iltifat mı onu da bilemedim.
Güzel. O zaman Ozan German'ın kendisine de selamlarımızı söyleyelim. Özel olarak istediği bir
Adam gibi adamdır.
kesinlikle katılıyorum. Kimse aksini söyleyemez.
Türkiye'de bir Ozan German gerçeği var. Herkes bu gerçeği kabul edecek. Herkes bu gerçeği kabul edecek.
Evet.
Ozan German Almanya'da doğmasına rağmen genç yaşta ülkeye gelip biliyorsun German oradan geliyor. Aslında Ozan German ama yani buraya geldikten sonra efendim
Hasan Ozan German. Ozan German.
evet Ozan German çünkü kendisi Frankfurt doğumlu ama işte 2,5 yaşında Türkiye'ye geliyor Ozan German. Sonra burada yıllar geçtikçe diyorlar ki Ozancım yani German olmuyor artık burada. 30 senedir Türkiye'desin. Abi o zaman onu German yapalım falan. O şekil ama 10 numara insandır. 10 numara insandır. Helal olsun.
Benim tweetimi, kehanet tweetimi istemiş kendisi. Özel olarak programa aldık. Yani biz aslında bir dördüncü konu bakıyorduk. Fakat dedi ki bunu alın kardeşim diye. Çünkü ikimizi de ilgilendiren bir konu oldu. Erman Yaşar da seni yerine Aynen.
İkimize birden yükleniyorlar Ozan.
Ama sen neydi? Ama sen ağlama mıydı?
Ağlama.
Tamam. Ama sen ağlama. Erman Yaşar şöyle bir ithamda bulundu bana. Çık efendi gibi işte bana yayın 2 saat önceden geliyor de helalleşelim dedi. Öyle bir şey yok. Biz Fransa Ligi'nin sonraki tweetimde de söylediğim gibi ithalatını, ihracatını yeri geliyor, imalatını yaptık. Biz haftalık blog yazarken millet dalga geçerdi bizimle. Ama işte ne oldu? Lille 3 tane Türk geldi. Efendime söyleyeyim son haftalara kalan şampiyonluk yarışı oldu. Bir anda baktım Fransa Ligi'ne büyük bir teveccüh var. Fakat tabii şimdi burada mütevazı da olmayayım. Bunu söylemek de biraz yani kolay değil. Kolay değil.
Şimdi burada ya birincisi zaten onu söylemek kolay değil. Yani maç 3-2 bitsin, 2 tane en az kırmızı kart ihtiva etsin. İşin komik kısmı şu. Maç 87-88. Dakikada 3-2'ye gelince ve bir tane de kırmızı kart vardı o sırada. Ben ulan dedim yuh yani belki 2 tane kırmızı kart olmadı ama yani bu bile acayip bir şey. Adam daha maç başlarken skor 3-2 olsun, 2 tane kırmızı kart olsun. 3-2 olmuş. 2 tane değil ama bir tane kırmızı kart olmuş. Hemen işte bu quote tweet'i attım ki zaten benden önce de yuh bu adama nasıl şey yaptı falan filan. Hemen altına birkaç kişi demiş ki yani sanki 3-2 ve tek kırmızı kartı bilmek az bir şeymiş gibi. Ya kardeşim 2 kırmızı kart olsun en az diyor. Olmamış ki falan, ne yapıyorsunuz falan demeye kalmadı. Sahada millet tekme, tokat birbirine girdi. Analar, bacılar, ondan sonra şeyler, her şey havada uçuşuyor derken 8 tane de, 8 değil de 5 sanıyorum. 5 tane de kırmızı kart çıktı. Tutan millet tuttuğuna dalıyor. Dangır dungur. Hakikaten acayip maçtı. Seni tebrik ediyorum.
Ya bu maçlar böyle oluyor. Bu maçlar böyle oluyor. İçinde Lyon, Marsilya, Monaco olduğu zaman bir garip oluyor.
Ahtapot Pol'ün 2014 Dünya Kupası değil mi? Ahtapot'un Dünya Kupası. Yanlış hatırlamıyorum.
2010 Dünya bir dakika şey değil mi? 2010 değil mi?
2010 muydu? Ulan ne çabuk geçiyor zaman be.
Güney Afrika olması lazım.
Ahtapot. My Octopus Friend. Neyse. Evet. Yani Pol'den beri çok az gördüm böyle bir performans. Seni de tebrik ediyorum Ozan'cığım. Neden bu kadar büyük bir kalite olduğunu, neden Fransa Ligi denince akla Ozan Can Sülüm geldiğini bir kez daha gösterdim.
Güzel. Hazır övülmüşken ben hemen programı kapatayım. Gelecek hafta anlayabildiğim kadarıyla Erman Yaşar bambaşka bir arka planda karşımızda olacak.
Bilirim.
Kendisine de tam kapanmada, tam taşınma konusunda başarılar diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.